Değerli katılımcılar, Ankara Büyükşehir Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Daire Başkanlığı'nın düzenlemiş olduğu 2025 127 93 03 ihale kayıt numaralı spor ve oyun aletleri, makina ve ekipmanlara ait yedek parça ve muhtelif malzeme alım işi ihalesine hepiniz hoş geldiniz. İhalemiz 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu'nun 19. maddesine göre açık ihale usulü elektronik ortamda yapılacaktır. İhale saatine kadar EKAP üzerinden elektronik ortamda döküman indiren firma sayısı 4, teklif veren firma sayısı 1'dir.
Teklifleri.
Teklif veren firma Sportek Kondisyon Cihazları ve Ses ve Görüntü Sistemleri, Elektrik, Elektronik, İletişim, Araç Bakım ve Onarım Sanayi Limite Şirketi. Teklif bedeli 5.864.500 TL'dir. Geçici teminatı 178.000, geçerlilik tarihi 21.11.2025.
Tamam. Kapatabiliriz.
İstekler tarafından EKAP'a yüklenen teklif dosyanın açılması tamamlanmıştır. Tekrar tüm teklifleri okuyoruz. 5.864.500. Kesinleşen ihale kararımız komisyonumuzca evrakların incelenmesinden sonra EKAP üzerinden açıklanacaktır. Oturumu kapatıyorum. Spor ve oyun aletleri, makine ve ekipmanlara ait yedek parça ve muhtelif malzeme alım işinin yaklaşık maliyetini okuyorum. 6.017.247 Türk Lirası 89 kuruş. Oturumu kapatıyorum.